Merhaba arkadaşlar, Oto Kaşif kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir araç çekimiyle karşınızdayız. Çekeceğimiz araca geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Bugün çok istenen, çok beklenen araçlardan bir tanesiyle karşınızdayız. Aracımız Toyota Corolla efsane kasa. Evet dostlar, dediğim gibi bugün efsane kasa Corolla ile beraberiz. Nedir bu efsane olan araç? Hemen bakalım. 1995 model Toyota Corolla 1.3 XL olarak geçen versiyonumuz Türkiye'de AE101 adıyla bilinir. Normalde E100'dür bunun kasa kodu ama Türkiye'de AE101 olarak bilinir. 1.3 4 silindir atmosferik benzinli bir motor bulunuyor. Bu motor 88 beygir güç, 111 Nm'de bir tork üretebiliyor. Manuel 5 ileri bir şanzımanımız var. 1020 kilogram civarında bir ağırlığa sahip. Bu motor ağırlık şanzıman verisiyle beraber aracımız 0'dan 100'e 11,5 saniyede çıkabilirken son hızımız ise fabrika verilerine göre 175 km/saat. Araç şehir içerisinde 9, şehir dışında 6, ortalama 50 litre bir yakıt tüketimi sunuyor. Depomuz 50 litre, bagajımız 420 litre civarında. C segmenti sedan 4 kapı, 7. nesil bu aracımız, onu da söyleyeyim, 7. kasa jenerasyon bir Corolla bu araç. Donanım paketlerine bakacak olursak işte XL, XLI, XE, XEI, GLE gibi versiyonları var. Bir de yanlış hatırlamıyorsam bir tane Gold Edition mı, öyle bir Gold Special mi, öyle bir versiyonu da vardı diye hatırlıyorum. Yok pardon, GLE Special Edition mı, öyle bir şeydi galiba. Her neyse, motorda baktığımızda 1.3 ve 1.6 atmosferik benzinli motorlarla tercih edebiliyorduk. 1.3'ler genel olarak hepsi karbüratörlü, 1.6'larda hem karbüratörlü hem de enjeksiyonlu versiyonları vardı. Aracın yine sedan ve station wagon versiyonları, karoseri tipleri de bulunuyordu diyelim. Yine 1.6'larda 4 ileri tork konvertörlü otomatik şanzıman seçeneği olanlar da az da olsa vardı arkadaşlar. Evet, şöyle genel olarak bir tasarımından bahsedelim bu aracın. Şimdi bu Toyota'lar bilindiği üzere neydi? Efsane kasa denmesinin sebebi sorunsuzluğu arkadaşlar. Basit bir araç, hani çok zor bir araç değil. Çok fazla elektronik vesaire aksamı yok. Bundan kaynaklı da tamiratı da mümkün olan, tamiratı da basit olan bir araç ve kolay kolay da sanayiye uğramayan bir araç. Ondan dolayı efsane kasa olarak Türkiye'de bilinir. Tasarım olarak baktığımızda tabii bu araçta bir oynama var. Ön tarafta süspansiyonlarda oynama var. Coil süspansiyon var ama şöyle standart olarak anlatmaya çalışayım sizlere. Şu şekilde far grubumuz var arkadaşlar. Şöyle köşelerde sinyal gibi duran, aslında burada park lambaları yanar. Bunlar sinyal değildir. Sinyaller şu aşağıda turuncu turuncu zaten göz kırpıyor bizlere.
Ortaya geldiğimde böyle yatay şeklinde yine tasarlanmış. Ortada küçük bir Toyota logomuz var. Siyah bir malzemeyle kaplı panjurumuz. Yine aşağıda da sinyali birleştiren siyah bir malzeme panjur var. Alt kısımda ise sislerde sonradan takılma arkadaşlar ama güzel olmuş, bu araca yakışmış diyelim. Tamponların altında şöyle siyah bölümler bulunuyor. Güzel görünüyor. Bunların daha da boş versiyonlarında bu tamponların komple siyah olanları da vardı diyelim. Evet, şu şekilde fiskeler ve silecekler kaputun üzerinde zaten görünüyor. Açık seçik, çok gizlenilmeye çalışılmamış. Evet, yan tasarımına bakalım. Şöyle aracımızı. Beyaz güzel bir araç bu araçta. Şöyle baktığımızda nelerimiz var? Şu ön tarafta farın ucundan başlayıp şöyle bir çizik şeklinde bir çizgimiz bulunuyor. Stopun üzerine doğru ilerliyor bu çizgi. Kapı kolları gövde renginde değil, siyah renkte, aynalarda aynı şekilde siyah renkte. Kapı üzerinde de koruma bantları bulunuyor. Yine kapıların altındaki marşpiyer kısmı önde ayrı arkada birleşik ama oralarda yine siyah boyalı diyelim arkadaşlar. Siyah şeklinde duruyor. Sağ jantlarımız da geliyordu zaten versiyonlar. Çelik jant versiyonu yoktu. Şöyle de göstereyim. Sinyallerimize turuncu turuncu çamurluk üzerinde aynalarda dediğim gibi siyah renkte. Bunlarda da şöyle güzel bir detay. Bunlara özdür mesela şöyle bir antenimiz bulunuyor arkadaşlar burada. Evet, şöyle baktığımda arkaya doğru geçelim. Arkadaki detaylara bakalım. Yine arkadan da yine sade, şık bir tasarımımız var. Eskimeyen bir yüzü var. Bu araçların gerçekten görüntüsü benim hoşuma hala gider. Ortada bir Toyota logosu, sağ tarafta ise Corolla yazısını görüyoruz. Böyle stoplarımız kırmızılar, turuncular falan güzel görünüyor. Yine yatay yatay hazırlanmış, güzel. Özellikle şu kısım, şöyle plakalık kısmı böyle şuralarda yanar bunların plaka lambaları sağda solda yanar. Orası siyah bir malzemeyle bütün ışık şekilde durur. Güzel görünür. Hatta geçenlerde bir tane sitede de gördüm. Oraya led tasarım yapmışlar bütünce. Dodge Challenger gibi, böyle Challenger gibi güzel görünüyordu tasarım olarak. O da güzel bir seçenek yani, yapılabilir, düşünülebilir şeyler. Yine arka tamponun da alt kısmında siyah parçamız bulunuyor. Siyah kısmı bulunuyor. Şöyle de sonra takıma bir egzozumuz var. Evet, şöyle bagajımıza bakalım. Buradan bagajımız açılmıyordu galiba, yanlış hatırlamıyorsam hemen içeriden açacağız. Evet, şöyle göstereyim sizlere. Japon klasiğidir. İşte bu kapı bagaj açma, benzin kapağını açma tuşları burada. Şöyle şunu bir kere çektim. Bagaj kapağımız kendisini bırakmış olsa gerek. Evet, şu şekilde bagaj kapağımızı açtım. Birazcık netleyelim, göstereyim. Tabii stop tasarımından kaynaklı giriş ağzı birazcık daralmış ama ve lakin şöyle göstereyim. Her yeri kaplı. Yani 95 bir model araba bir incelediğimizi unutmayalım. Ona göre değerlendirelim. Buraların ama her yeri kaplı olması gayet güzel. Sonradan bir sistemi yapılmış. Tabii şöyle göstereyim sizlere. Gayet güç, yani net bir şekilde girintisi çıkıntısı bulunan, sağında solunda girintisi çıkıntısı var ama güzel bir bagaj hacmi sunabiliyor. Yeterli seviyelerde diyebiliriz. Şöyle bakmaya çalışayım. Alt kısmına da sizlere göstereyim. Burada LPG'miz var ama burada normalde tam boy bir stepne sığıyor arkadaşlar. Onu söyleyelim. Orada yine bir şeyler koyabilirsiniz diyelim. Evet, bagaj açma kolları, bagaj kolları şöyle açık ve seçikle görünüyor. Görüldüğü üzere burada herhangi bir kaplamamız yok. Burada herhangi bir kaplama bulunmuyor. Buradan tutup bagajımızı Hop kapatabiliyoruz. Kibarca da kapanıyor bagajımız. Evet, hemen geçtik kapıya. Kapı hissiyatları klasik Japon. Evet, döşemelerimiz şöyle. Onun detaylarını anlatacağım. Kapılara geldiğimde burada çok güzel yumuş yumuş malzememiz var. Böyle deri kaplama burası. Altında bir süngerimsi malzeme var. Şöyle görülüyor mu bilmiyorum ama çok güzel bir deseni var. Çok güzel bir detayı var. Şöyle şu krom çizgiler falan mesela onlar da güzel detaylardan bir tanesidir. Yine döşemelerle aynı renkte şöyle bir kaplamamız bulunuyor. Bunlar şöyle panzot gibi değil de bu kavağı gibi böyle ince bir kartonumsu yapısı var. Güzel yani, hala yapısını korumuş. Buralarda yine kolumu koyduğum yerde plastik sert malzeme var. Şurada herhangi bir cebimiz bulunmuyor. Arka camlarımız manuel. Şurada da iç açma kollarımızı da şöyle göstereyim size. Şunlar da mavi mavi detaylar yapmış arkadaş. Şu şekilde diyelim. Şöyle lüklerimiz var. Şu giriş ağızlarında plastikle kullanılmış güzel detaylardan bir tanesi. Evet, ön kapımız zaten açıktı. Onu açmaya tekrardan gerek yok. Şöyle göstereyim. Burada da yine yumuş yumuş güzel malzeme var. Burada yine arkada yine aynı. Genel olarak arkada aynı bir yapısı var. Şurada ama ufak bir cep eklenmiş. Burada şurada bir tane hoparlörümüz. Ön camlarımız da yine manuel arkadaşlar bu versiyonda şöyle kapı lüklerimiz de bulunuyor. Yan aynaları da buradan ayarlayabiliyoruz. Evet, hemen aracın içerisine bineyim mesela sizler için. Evet, önü bayağı basık arabanın. Arabanın önü bayağı basık. Evet, detaydır mesela, onu söyleyeyim. Sağ cep bulunmaz bu araçlarda. Onu söyleyelim. Evet, kapımı da kapattım. Oh ne güzel. Nostaljik. Güzel hissettim arabanın içerisinde. Biner binmez. Şöyle hemen sizlere anlatmaya çalışayım. Burada çok güzel. Yumuşak bir malzeme kullanılacak. Gerçekten şu malzeme hani bu modelde bir araçta baktığımızda çok güzel. Hala yeni araçlarda bile böyle yumuşak malzemeler göremiyoruz maalesef. Evet, baktığımızda şurada yan camlarımızı açmak için hava menfezi. Burada benim için olan bir hava menfezimiz bulunuyor. Şurada arka sisimizin tuşu, şurada bir tane kapı kilidi tuşumuz bulunuyor. Şuradan da göstergenin şiddet ayarını ayarlayabildiğimiz tuşa yer verilmiş. Şurada şöyle bir cebimiz var. Ruhsatlık şeklinde tasarlanmış, gayet güzel. Göstergelerimiz, evet. Göstergelerimiz açık seçik net bir şekilde karşımıza geliyor. Burada araç sahibinin ismi büyük ihtimalle bu da. Şurada bir tane hararet göstergesi, şurada bir tane devir saatimiz bulunuyor. Şöyle netleyeyim, net görünsün. Sağ tarafında ise hız kadranı, en sağda yakıt göstergemiz var. Evet, direksiyona bakalım. Direksiyonumuz ise şu şekilde iki kollu, böyle güzel tasarım olarak biraz incedir bu direksiyonlar ama değişiktir, güzel durur yani, nostaljik durur. Ben hoşuma da gider. Gösterge paneli hiçbir şekilde kapatmaz zaten. Torpido tasarımı da öyledir. Açı şuradaki makara sistemi bozulmuş bunda ama burası açılıp kapanabilir normalde. İki tane hava menfezi. Şurada bir tane Casio saatimiz var. Şurada bir tane sonar takımı ünite. Şurada dörtlü flaşör tuşu. Şurada arka rezistans tuşu. Aracın kaloriferle alakalı, klimayla alakalı, havalandırmayla alakalı ayarlarını oradan yapabiliyorsunuz. Şuradaki ayarlardan yapabiliyorsunuz şöyle.
tasarlanmış, böyle yuvarlak yuvarlak değil de değişik bir mekanizması var. Şu aşağıda bayağı büyük bir göz var. Buraya bayağı bir şeyler koyabilirsiniz. Şurada bir tane küllüğümüz bulunuyor. Burada bir tane çakmaklığımız. Buraya da ufak tefek bir şeyler koyabileceğimiz boş bir alanımız var. Evet, bu aracın en sevdiğim yerlerden bir tanesi vitesin körüğü. Ya şu körük hiçbir şekilde eskimez. Yıllarca her araçta görürsünüz, bu hiçbir şekilde eskimez. Yapısını hiçbir şekilde bozmaz. Keşke her araba bunları koysa. Görsel olarak da güzel duruyor yani. Çok da çirkin değil. Bence güzel de duruyor. Bayağı da güzeldir yani. Hiç de bir şey olmuyor. O konuda çok güzel. Beşleri bir şanzıman var demiştik. Şu şekilde ufak bir topuzu bulunuyor. Şurada iki tane bozuk para yeri gibi yer yapmışlar. El freni tam ortaya. Altında da ufak tefek yer var. Tabi bu sonradan yapılmış şu kolçak ama bu arabaya da yakışmış aslında baktığımızda. Güzel yani, bardak falan olarak da kullanabiliyorsun burayı. Güzel bir detay. Evet, koltuklarımız. Arka kısımları şuralarda deri kullanılmış. Suni derimiz var ama şu kısımlar çok güzel bir malzemeyle kaplı. Ya benim hoşuma gidiyor bunlar. Hani ince yapısı var. Şöyle görüldüğü üzere ince bir yapısı var. Yanal destekleri falan şöyle hafiften çıkmış şuradan. Güzel bir yapısı. Yapısını da bozmaz bu. Kolay kolay eskimiş. Şurası biraz eskimiş ama kolay kolay da eskiyen malzeme değildir bu. Bu da yaşayan bir malzeme, güzel bir malzemedir yani, öyle söyleyeyim sizlere. Torpidoya bakalım. Şöyle pat diye açılan çok büyük olmayan bir torpido gözü burada bizi karşıladı. Yukarıya geldim. Burada sadece aynası bulunan bir tane güneşliğimiz var arkadaşlar. Aydınlatma vesaire bulunmuyor. Burada da yine aynı şekilde çok açmak için bir şeyler düşebiliyor devamlı araçlarda kullanılan. Burada herhangi bir aynamız yok. Buraya ruhsatlık sıkıştırabileceğiniz alana yer verilmiş diyelim. Arkadaş şöyle aracının resmini falan da buralara asmış. Arkadaş aracını seviyor belli. Biz de severiz böyle insanları. Evet, otomatik karanlık dikiz aynamız yok. Tabii far sensörü, yağmur sensörü de maalesef bulunmuyor. Ben koltuğumu biraz öne çekeyim. Sizler için anlatacağım çünkü. Evet, koltuğu kendimi öne çektim. Sırtlık kısmını birazcık düzelteyim. Evet, çok yatık çünkü. Şöyle rahat mıyım? Böyle rahat. Böyle bu araba rahat kullanırım. Arkadaki detayları size anlatayım. Hemen geçeyim. Hop, geçelim. Hop hop hop. Birazcık koltuğu bir tık geri almam gerekebilir aslında. Baktığımızda. Evet, arkaya şöyle. Hop. Oy, kameram düşüyordu. Evet, arkaya yerleştim. Şu anda bir parmak, iki parmak boşluk var. Dediğim gibi koltuğu bir tık geri çekmem gerekebilir sadece. Sırtı kısmını ama kaldırabilirim. Arka taraftaki yaşam alanı yeterli seviyede. Şurada bir tane külüp düşürmüş. Bu tabii sonradan düşmüş. Bu araçta bulunmuyor. Şaft tünelimiz maalesef var. Koltuğun arkasında herhangi bir cep bulunmuyor. Ama arkalar şöyle suni deriyle kaplı. Emniyet kemerlerimizin ayarı bulunmuyor. Şöyle eski tip diyeceğimiz tutamaklarımız bulunuyor. Şöyle görüldüğü üzere toplamda 3 adet. Ön tarafta herhangi bir aydınlatma yok. Sadece aracın orta tarafında bir aydınlatma düşünülmüş. Bu araçlarda sevdiğim güzel şeylerden bir tanesi de şu tavan döşemesi sonradan mı yapılmış bilmiyorum ama değişik bir kaplaması var. Güzel görünüyor. Silmesi falan basit. Leke tutmaz. Şu detay mesela.
Şu kaplama B üstünde, A üstündeki şu kaplama ta yukarılara kadar çıkar. Hatta şöyle göstereyim. Böyle ta yukarılara kadar gelir. Her yeri kaplar. Güzel detaylardan bir tanesi. Arka koltuklarımız şu şekilde, şu köşelerdeki böğür desteği diyorum ben. Böğür yan desteği, yanal destekler güzel. Yani onlar da hoş. Herhangi bir kolçağımız yok. Herhangi bir görüldüğü üzere kafalığımız bulunmuyor. Bu paketimizde. Bu paket giriş paket sayılabilir. Öyle söyleyeyim size. Böyle baş mesafesini göstereyim. 3 parmak, 4 parmağa yakın baş mesafesi var. Baş mesafesi konusunda hiç problemimiz yok. Bu araçta bu da var. Bir başka aracımızda daha vardı. Bu benim hoşuma gidiyor. Evet arkadaşlar, ne diyoruz? Şimdi kameramızı bağlıyoruz ve sürüşe geçiyoruz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu araç arkadaşlar tarafından isteniyordu. Böyle bir araç bulduk, hemen sizler için çekimine başladık diyelim. Evet, 1.3 motor var bu araçta. Karbüratörlü bir motor. Tabii 1.3'lerde zaten enjeksiyonlu yoktu diye hatırlıyorum. 1.6'larda vardı. Bu aracın dediğim gibi 1.6 versiyonu da var. Onlar tabii biraz daha böyle atiktir. Hatta hep bir şey vardır. Nasıl anlatayım sizlere? Ben debriyaj yapamıyorum bu arabada. Niye yapamıyorum? Heh. Hep bir kapışma vardı işte, Honda'cılar der ki 1.6 IS'ler daha iyi gidiyor. Corolla'cılar der 1.6'lar daha iyi gidiyor falan diye öyle bir ufaktan kapışmaları vardır. Hafiften böyle tatlı tatlı. Öyledir diyelim, biz de buradan bunu tekrardan anmış olalım. Evet dostlar, şu anda aracın zaten dediğim gibi 95 model bir araç. O dönemki izlenimlerinden bahsetmek daha mantıklı. Günümüz araçlarla tabii kıyaslanması zor. Yani günümüzdeki teknolojik açılardan baktığımızda bu araçlarda bunlar bulunmuyor. Bu aracı efsane yapan şeylerden bir tanesi de aslında baktığımızda bu. Yani basit işçiliklerle, basit yöntemlerle aracı yürütebiliyorsunuz. Masraf açmıyor sizlere, sanayiye sokmuyor. Kullanıcı dostu bir araç. O yüzden zaten Türkiye'de efsane kasa olarak geçiyor bu aracımız diyelim. Nelerimiz var? Buradaki her şeye erişim mümkün. Her şeyi açık seçik görebiliyorsunuz. Aracın içerisi ferah, camlarımız kocaman kocaman. Buradaki derinlik algısı fazla değil. İç hacmi yeterli seviyede diyebiliriz. Görüş açılarıyla ilgili problemimiz yok. Aynalarımız tabii düz yapıda olduğu için park manevralarında bir tek aşağı yukarı ayarlar yapmanız gerekir. Başka da bir ayar ihtiyacımız yok. Ortadaki aynamızın boyutları da gayet güzel. Yani görüş açısıyla ilgili problemimiz bulunmuyor. Baldır desteğimiz yetersiz. Koltuklarımız rahat. Onunla da ilgili bir sıkıntımız yok diyelim. Koltuklarımız gayet rahat arkadaşlar. Bu araçta tabii süspansiyonla ilgili bilgi veremeyeceğim ama çünkü önde coillerimiz var. O özünde baktığımızda yumuş yumuş bir süspansiyonu vardır. Böyle sizi bozuk yollarda da rahat ettirir özünde bu araçlar. O konularda gayet iyidir diyelim. Evet, Başka nelerimiz var? Dediğim gibi efsane kasanın asıl önemli olan kısmı efsane olmasının sebebi sorunsuzluğu, problem yaratmaması, bir sıkıntı çıkarmadan yıllarca uzun süre sizlerin kullanımınıza eşlik etmesi konusunda bir problemi yaşatmayan bir araç diyelim. Böyle bir güzel araçtır. Tabii bunların sonradan işte kurbağa far dediğimiz, onun da incelemesini yapmıştık. Onlar mesela çıkmıştı. Ondan sonra badem far diye baya baya bir isimli Corolla'lar vardır diyelim. Şimdi ben fazla detayları da boğmak istemiyorum sizlere. Videoda çok uzatmak istemiyorum açıkçası. Şimdi şöyle anlatayım. Bu aracımız satılık arkadaşlar. Bolu'daki satılık ilanlar arasında görebileceğimiz, Corolla'lar arasında görebileceğimiz bir aracımız bu aracımız. Arkadaşımız güzel de bakıyor aracına. Gayet temiz de bakıyor. Ufak tefek detaylar böyle kendine göre kişiselleştirmeler de yapmış. Dediğim gibi ön tarafta bir ekstra söyleyebileceğimiz coil'imiz var. Böyle boyası vesaire güzel duruyor. Pasta cilası büyük ihtimal yeni.
Evet.
Devamlı böyle bakımlar, öyle şeyleri seviyorsun galiba sen. Devamlı onlarla uğraştığı belli. Araç böyle ışıl ışıl çil çil duruyor. Gayet güzel bir araç diyelim. Tabii 1.3 motor yeterli midir? 1.3 motor şöyle yeterlidir. Bu aracı kaldırmakta problem yaratmaz. Gitmeme gibi bir şey yoktur. Bu araba tabii atmosferik bir araç olduğunu bilmeniz gerekiyor. Ona göre kullanmanız gerekiyor. Yokuşlarda tabii ki de bir kesilme yaşanacaktır, yapar. Ama ona göre devirli kullanırsanız bir problemsiz bu aracı ilerletebilirsiniz. 1.3'te alınmaz mı? Alınır. Çünkü bunların hani baktığımızda arkadaşlar 1.3'leri de şu anda Şahin Doğan parası dediğimiz fiyatlara alabileceğimiz araçlardan bir tanesi. 1.3'leri uygun maliyetlerle alınabilecek bir araç diyelim. Onu da söyleyelim. Yani ne kim tercih eder? Bu adam arabayı parçalıyor burada. Biraz önce arabanın çamurluğu vardı ya. <laughs> Gördün mü Volkan abi? Adam parçalıyor arabayı. Yani uygun maliyetlerle alabileceğiniz, ya en azından şöyle Toyota sorunsuzluğu, kalitesi var diyelim. Tabii ki de yalıtımı zayıftır baktığımızda. Ama ve lakin Toyota'nın sorunsuzluğundan kaynaklı tercih edilebilir. Baktığımızda bunun rakipleri olarak işte Şahinler, Doğanlar, Broadway'ler vesaire baktığımızda onlardır. Onlar yerine tercih edilebilecek çok mantıklı olan araçlardan bir tanesidir. Tekrardan söylüyorum, aracımız sarı sitede Bolu'daki Corolla'lar arasında görebileceğiniz bir araç diyelim. İnşallah sen de yakın zamanda istediğin rakama satarsın, kafandaki rakama.
İnşallah.
Bizden gelenler ufak bir ikramın olacak mı?
Olacak tabii.
Ha, onun da sözünü aldık o zaman. Volkan abi, sen ekleyeceğin bir şey var mı?
O zaman şöyle söylüyoruz. Şu motordan almayı düşünüyorum. Bu adamı yakalayayım ben. Ha? Ben düşünüyorum bundan almayı, soracağım çocuğu bulursam. Nasıl, memnun musun diye. Evet arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Instagram'dan veya yorumlar kısmından da bizlere yazabilirsiniz. Gün aşırı cevaplar vermeye çalışıyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Oto Kaşif'le kalın.